Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü etkinlikleri olan Unutulmaz An serisi Manchester United ikonları geldi arkadaşlar. Ayrıyetten markete yeni 4 tane ikon eklendi. Onları hemen inceleyeceğiz. Ondan sonra top açılımımıza geçeceğiz. 1 saat bir rotar yaptı arkadaşlar. 1 saat bakım uzatıldı. Oyuna yeni bir oyuncu eklendi. Ondan dolayı büyük ihtimalle uzatıldığını düşünüyorum ben. Öncelikle markete eklenen oyunculara bir göz atalım arkadaşlar. Aslında daha öncesinden biliyorduk hangi oyuncuların geleceğini. Şöyle hemen bir bakalım. Kart türü demeyelim. Şöyle Batistuta eklendi arkadaşlar. 92 genel derecelik Batistuta oyuna eklenmiş oldu. Daha sonrasında hemen şöyle bakalım. Puyol eklendi. Yine Puyol benim beklediğim oyunculardan bir tanesiydi arkadaşlar. Biliyorsunuz Puyol eklenmiş oldu. Daha sonrasında Roberto Carlos yine bir sol bek. Oyunun zaten iki sol beki de şu anda markette. Hatta bir tane sağ bek var. O da markette miydi? Aynen, Cafu da eklenmişti. Ve Ljungberg eklendi arkadaşlar. Yani toplamda 4 tane ikon eklenmiş oldu. Baktığımız zaman şöyle bir bakalım. Aynen, Cafu da var. Bütün bekler, yani sağ bek sol bekler oyuna eklenmiş oldu. Puyol'u da ben inşallah alacağım arkadaşlar. Bugün tabii ki konumuz bu değil. Markete eklenen oyuncuları baktıktan sonra geriye geldik. Dediğim gibi oyuna yeni bir ikon eklendi arkadaşlar. Ondan dolayı büyük ihtimalle ben bakımın uzatıldığını düşünüyorum. O da Kagawa arkadaşlar. Kagawa'nın kartını da hemen şöyle kontrol edelim. Bir altın top, 84'lük ofansif orta saha Kagawa. 20 yaşındaki hali gelmiş. Kaç seviye kadar yükseliyor bilmiyorum arkadaşlar. Hiç kontrol etmedim. Özellikleri birinci seviyedeki bu. Japon arkadaşlar buradan büyük ihtimalle top açar diye düşünüyorum. Ama onun dışında kimse buradan top açılımı yapmaz. Asıl meselemiz Manchester United ikonları. Cole, Forlan ve York geldi arkadaşlar. Burada Cole'la zaten Forlan arkadaşlar ikisi de 99, York da 97 oluyor. Manchester United seçtiğimiz takdirde. Bakalım Forlan'la Cole'u çok istiyorum. İki tane forveti birden takıma katmak istiyorum. Bakalım. Şimdi 1000 My Club paramız var. Bir top açılımı yapacağız. İlerleyen günlerde yine top açılımına devam edeceğim arkadaşlar. Birkaç gün geçtikten sonra. Haydi bakalım, bismillah diyelim, top açılımımıza başlayalım. Sizler de buradan top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri buldunuz? Bir ikon buldunuz mu Manchester United ikonlarından? Yorumlara yazarsanız görmüş oluruz. Anlaş dedik. İlk topumuz gelsin bakalım. Haydi bakalım. İlk topumuz.
Oha, yok artık. Hadi be, lütfen kol olsun, York olmasın. İlk defa oluyor arkadaşlar. İlk toptan bir ikon geliyor. Kol geldi be. İşte bu be. Abi şaka gibi. İlk toptan ikon geliyor. İlk defa oluyor arkadaşlar. İlk defa ilk toptan bir ikon geliyor. Şaka gibi ya. Bir dakika, kolu bulduk. Bir geriye gelelim. Hemen bir max seviyesine basalım. Efsanelerden <laughs> top açılmıyor. Abi şu anda hala şoktayım. Oha. İlk toptan ilk defa oluyor bu. İlk defa başıma geliyor. İmzalama tarihi diyelim. Hemen kolu bir maxlayalım. Yani peş peşe ikon geleceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden top açılımına devam etmedim. MyClub parası satın alacaktım arkadaşlar. İndirim bekliyordum ama indirim de gelmedi. Birkaç gün bekleyip ondan sonra MyClub parası çekip Forlan içinde top açılımı yapmayı düşünüyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim. Şu kolu bir max seviyesine 96 genel derece oldu. Abi ilk toptan tek atılır mı? Hani hep yorumlarda görüyordum arkadaşlar. İşte tek attım, tek attım. İlk topta çıktı, ilk topta çıktı. Ulan dedim nasıl olur? Bir kere de bize olsun ya. Bir kere de bize olsun diye hep kendi kendime söylenirdim. Şöyle bir gelelim, Manchester United'ı bir seçelim şuradan. Kullanıcı profili. Oha, ilk toptan Bayern Münih seçiliymiş. İngiltere Ligi, Manchester United. Kolu buluyoruz. 99 oluyor biliyorum arkadaşlar. Kol. Şöyle gelelim şuraya. Takım değiştir diyelim. Şöyle ikon kadromuz neredeydi? Şuradaymış. <laughs> Hala inanamıyorum ya. İlk toptan Manchester'la ikonlarımız bu arada kaç tane oldu? Kart türü açık. Tamam. Orta sahada Robson'ımız da vardı burada. Bir kolu bir ilk önce şu Ronaldo'nun yerine bir koyalım. 99 oluyor kolu arkadaşlar. Dur, Manchester'lı bir oyuncumuz daha var. Hatta iki oyuncumuz var. Şöyle koyalım. Robson neredeydi? Robson'ı geçtik mi? Robson yedeklerde mi yoksa? Aynen, Robson yedeklerdeymiş. Oo, yani Forlan'ı da bulursak arkadaşlar şu Torres'in yerine kadro gerçekten çok güzel olacak. Manchester'lı şu anda 2, 4, 6 tane oyuncumuz olmuş oldu. Kolu bulduk gerçekten. Buraya da Forlan olursa yanına çok güzel bir görüntü olmuş olacak. Hemen kolun özelliklerine de bir bakalım. 1.75 boyundaymış.
Top kontrolü sürmesi güzel. Ofansif farkındalığı 96. Bitiriciliği 98, gayet güzel. Hız 93, hızlanma 90. Fiziksel temas 89, dayanıklılık 90. Şu 95 neymiş? Agresiflik. İki ayağını da çok iyi kullanıyor biliyormuş. Fiziksel durumu 6. Çift dokunuş özelliği var. Aşırtmalı şut kontrolü, akrobatik bitiricilik, tek pas. Aa, süper yedekmiş ya. Kol süper yedekmiş arkadaşlar. Mücadele ruhu, süper yedek özelliği varmış. Valla ilk toptan kolu bulmamız. Şöyle kadromuza tekrar bir bakalım. Çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Toplamda 2, 4, 6 tane Manchester'lı ikonumuz olmuş oldu. Hemen geriye gelelim. Efsanelerden top açılımı yapacağım arkadaşlar. Şurada ödüllerimiz vardı. Ondan sonra videomuzu <laughs> noktalandırırız. Aa, gerçekten ilk defa başıma geliyor. İlk toptan ikon geliyor. Şöyle bakalım. Osimhen geldi. Şu gümüş topları sileceğim. Altın toplar kalsın elimizde. Çok ilginç bir top açılımı oldu gerçekten. İlginç bir haftaya başlangıç yapmış olduk. İlk toptan tabii gelmesi sonradan nasıl bir top açılımı bizleri bekliyor onu da bilemiyorum tabii ki arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi ilerleyen günlerde tekrardan bir top açılımı yapacağız buradan arkadaşlar. Biraz daha MyClub parası çekip aslında Forlan gelseydi çok güzel olurdu ama ilk toptan yine ikon bulmak gayet güzel arkadaşlar. Sevindirici. Ekranın gelmesini bekliyoruz. Bir türlü gelmedi. Tamam, şimdi silindi. Bizde olmayan oyuncular. Anlaş dedik tekrardan. Geri kalan şu altın topları bir bulalım. Harit daha önceden bizde vardı. Hatta öne çıkan oyuncusu var Harit'in. O yüzden onu kullanmaya gerek yok. Şöyle sildim onu. Tamam. Ekledik takımımıza. Şu ücretsiz toplarımızı hızlı hızlı açalım bakalım. Eritelim. Oo, Manolas geldi. Tamam, Manolas kalsın. Siyah top. Paulinho'yu da sildik. Tamam, ekledik takımımıza. Bastık tekrardan. Kimpembe kalsın. Tamam. Kimpembe'nin altın topunu kullanabiliriz. Ekledik takımı. Ya şu slot yerine keşke bir 1000 yapsalar. Şeyde 1000 oldu bu. Konsolda 1000 oldu arkadaşlar. 1000 yapıldı. Keşke mobilde de öyle olsa. Slot yerimiz 1000 olmasını bekliyorum açıkçası. PES 2022'de en azından bunu yapsalar gerçekten güzel olur. Slot yerine. Çünkü elinizde oyuncular oluyor. Değerli oyuncular oluyor. Kadro kuruyoruz. Şimdi benim Gümüş kadrom ayrı. Efsane kadrom var. Sarı efsane kadrom var. Altın kadrom var. Player of the Week kadrom var. Ne bileyim buna benzer bir sürü Henderson varmış. Onu da silelim. Yani o yüzden slot yeri gerçekten çok lazım oluyor. İşte Türk kadromuz var. İşte bilmem ne kadromuz var. Yani bu kadrolar için slotun, oha, iki siyah top birden geldi. Rodri ile Skriniar ekledik takımımıza. Tamam. 9 tane ücretsizimiz kalmış. Bakalım bunlar kim? Direkt silelim bunları. Bunu da sil. Sil bu arkadaşı da. Tamam. Hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. 8 tane kalmış. Zaten o efsane. Şu kutuyu bitirelim de kim geliyor bakalım. Hangi efsane? Salas geldi. Tamam, ekledik takımımıza. Başka kaldı mı? Son iki top. Zaten ücretsizler de elimizde kalmış oluyor. Tamam, bunları daha sonra sileriz. Yerimiz var. Son top zaten. Bu da gelsin. Bir siyah top kalmıştı. Kutuyu komple sıfırlamış olduk. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Kutuyu da sıfırlamış olduk. Tükendi dedi zaten. Artık oyuncu yok. Umarım sizler de istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Gerçekten benim için PES tarihinde ilk oldu. İlk defa ilk toptan bir ikon geri geldi arkadaşlar. İlk başta geldi. Gerçekten benim için muazzam oldu diyebilirim. Umarım sizler de istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.